Merhaba, biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nin yapım şirketi Gold Film'den yeni projesi için flash transfer. Birçok başarılı proje imza atan dizi dünyasının en yetenekli isimlerinden Hülya Gezer'in yeni adresi belli oldu. Kızılcık Şerbeti ve Kızıl Goncalar dizisiyle ekranlara fırtına estiren Gold Film e, şu anlarda e, Kızılcık Şerbeti ve Kızıl Goncalar dizisiyle ekranda fırtınaları estiren e, Gold Film konuşulacak bir transfere imza attı. Faruk Turgut'un e, patronu e, olduğu şirket dizi dünyasının en yetenekli yönetmenlerinden Hülya Gezer'le anlaştı. Gezer, Gold Film'in Eylül ayı için hazırladığı ve senaryosu yazılan yeni projeni yönetecek. Hülya Gezer yönetmenlik kariyerine Diriliş Ertuğrul dizisinde ikinci yönetmen olarak başlamıştı. Gezer ekranlara sırasıyla Limon filmi kırk dört bölüm süren Demet Evgarlı Unutma dizisi Avlu Kara, Karga.